See, we ain't no bitches, homie. Show me what you got.
Drop that shit for these fuck niggas.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün otoparka ithafen B M W üç yüz yirmi dizel E doksan kasa testimizi çekiyoruz. Arkadaşın arabası. Cihaz, makine.
<laughs> Aracımız altı yaşında ve yüz yirmi bin kilometrede.
Hemen şey bende.
Daha hani temiz bir araç. Yıpranmamış bir araç.
Temiz kullanılmış bir araba.
Aynen.
Titiziz.
Titiz bu konuda. İç mekandan başlayalım.
Babam.
Aynen, iç mekandan direkt hemen hızlıca giriş yapalım. İç mekan ha, de.
Hocam önce, öncelikle ben şunu demek istiyorum. Vücudunun dokunduğu her yer deri.
Çünkü bu araba bir B M W.
Elinin, kolunun, bacağının değdiği her yer deri. Çünkü bu araba B M W.
<laughs> B M C bu.
Çünkü.
Yani yapmazlarsa döverler insanı.
<laughs> Aynen.
Bir de üç serisi artık yani birinin de üstünde.
Hı hı.
Orta premium diye geçiyor. Gayet yani dediğin gibi her tarafı, kolunun değdiği her tarafı deri kaplı. E zaten konsolun üstü yumuşak.
Hı hı.
Elinin böyle direksiyon falan yumuşak, güzel. E derisi yumuşak, direksiyonun kendisi yumuşak değil, yanlış anlaşılmasın.
Şanzıman vitesin olduğu yer gene piyano bilek.
Piyano black ama bu sonradan kaplandı değil mi?
O kaplama sonradan orijinal değil
Orijinalinde
Direksiyondaki de var, değil mi?
aha, direksiyonda
ama
Direksiyonla ortak.
ama çok şık duruyor.
çok hoşuma gidiyor ya abi.
Çok şık duruyor gerçekten.
Tatlı duruyor.
Şık duruyor. Keşke B M W yapsaydı.
Bence de kesinlikle olabilir ya.
Keşke B M W yapsaydı. Ama sonradan da en azından hı, aynen, aynen.
Karbon yapmasınlar. Yani ya gerçek karbon olmasın ama kaplama olsun.
Zaten gerçek karbon M'ler de var. M
Aynen.
Hı hı.
paketlerde geliyor yani.
Aynen.
Ciddi M iki, M üç, M dört falan. Onlar da geliyor. İç mekanda başka aklına gelen?
Bu ön taraf radyonun olduğu yer falan karmaşık değil. Gayet sade yapmış. Yani olabildiğince sade yapmışlar.
Ve aynen ve plastik, şu dokun, dokunduğun his çok güzel. O plastik hissi çok güzel.
Aracın hissiyatı.
Boş paket olmasını nasıl şey yapıyorsunuz ya araba <laughs> nasıl canlandırıyorsunuz?
<laughs> Hissi, hissiyat güzel yani.
Boş yani. Ekran yok bir şey.
Hissi var.
Yani.
B M W.
Ama şimdi iki bin on model, bir de biraz da öyle düşünüyoruz yani.
Nereden baksan?
Bundan altı yıl öncesi.
Yani tabii.
Bu arabada ilk çok
Hmm.
Sıkıntı.
dikkatimi çekmişti. Kapı gözü yok.
Bir de arkada kol dayama da yok.
Bence de büyük sıkıntı. Kol dayama yok.
Evet.
Kol dayama da yok.
Bunun da opsiyon olduğunu biliyorum.
Kol dayama tamam, arka kol dayama opsiyon ama iç kapı gözünün olmaması çok saçma.
Ama kol şeyleri yok. Onlar hiç yok. Aynen.
Ya premium diye
O çok
Yani
geçiyor.
dikkatimi geçmiş.
B M W üç yirmiye biniyorsan
Olmaması
Bence de kesinlikle olmalı diye düşünüyorum yani ben.
olmalı yani.
Bir de şey yok ya.
olmalı yani.
Arka koltuklarda cep yok mesela.
Hmm.
Evet.
Yani şuralar sert mesela.
Şu arkada şurayı ön gözü
Yani
Sert
diyorsun.
deri, plastik üzerine deri.
plastik üstüne de deri kaplamışlar.
Şey yok yani. Dosya koyabileceğiniz, ne bileyim ıvır zıvır koyabileceğiniz bir cep yok.
O da B M W'nin ayıp olsun.
Göz konusunda yani araba göz konusunda birazcık kötü.
Sıkıntısı var. Doğru dediğin doğru, ona katılıyorum.
Aynen.
Torpido da dar mesela şimdi.
Aynen.
Evet.
Torpido da gelişti.
Torpido da dar harbiden.
Aynen. Tamam.
Dün bir tane Fiorino torpidosu açıldım.
İç bagaj gibi.
<laughs>
Bagaj gibi ya. Hakikaten valiz sığar içine ya.
Bavul falan atar ya.
<laughs>
Mesela iç döşemesi kadife, böyle çok güzel bir hissiyatı var ama dar yani.
Evet. Olmalıydı zaten.
Evet. Anca ruhsatlı gözlüklü.
Yapacak bir şey yok artık.
O gibi.
Burası piyano bilek kaplı.
Hı hı. Piyano bileği seviyoruz zaten.
Aynen.
<laughs> İstediğimiz bir detay.
Aşığız. Her yere sokuyoruz o piyano bileği böyle. Kaplıyoruz sürekli. Neyse, hızlanalım. Motora geçelim direkt. Motor, şanzıman, yol tutuş diye gidelim. Motor iki bin on model bir araç. yüz seksen dört beygir. Bundan öncesi kaçtaydı?
yüz yetmiş yedi.
Ee, yüz yetmiş yedilik.
Yani iki bin altı yılında
iki bin yedi ile iki bin on arasında yüz yetmiş yedi beygir.
yüz yetmiş yedi beygir. Hı hı.
ama E doksan ilk üretildiği yıl yüz, yüz kırk üç.
yüz altmış küsür. yüz, ben yüz altmış üç yazmışım.
yüz altmış üç mü? Doğru doğru.
yüz altmış üç, yüz altmış üç.
yüz altmış üç abi.
yüz altmış üç beygir iki bin beş iki bin yedi, yüz yetmiş yedi, yüz seksen dört diye makyajlayarak geçmiş.
Sonra yüz yetmiş yediliği çıkarıyor. Aynen. Zaten bu da yüz seksen dört.
üç yüz seksen Newton metre torku var.
Evet.
Ve bu torku altı ileri tork konvertörlü bir şanzımanla iletiyor.
Şimdi.
Bu şanzıman hakkında pürüzsüz diyorlar. Geçişleri güzel diyorlar ama gücü böyle dengesiz iletiyor falan
Zaten altı ileri.
Yani şimdi
gibisinden bir şeyler varmış.
altı ileri zaten değil mi?
şöyle Z F de kullandım.
altı. Haha, Z F pürüzsüz ona diyeceğim.
Z F yani Z F'ten sonra şey
Önünde saygı duruşu, İstiklal Marşı.
<laughs> Hürmetler.
Hürmet ediyoruz.
D S G falan da kullandım. Yani onların yanında mesela bir D S G değil.
Ceket düğmesi iliklenir.
Da değil. D S G başka bir dünya.
Yani bir Z F zaten muhteşem bir şey.
O da ayrı bir dünya.
Kesinlikle muhteşem bir şey.
Bu tork konvertörlü farklı bir dünya. İşte şanzıman konusu açısından çok kötü değil. Sadece işte torku çok fazla olduğu için sıkıntı yaratıyor.
Üst devirlerde birazcık şey oluyor ama. Aynen.
Bir de mesela gaza bastığın zaman önce, önce bir devir artıyor.
Üst devirlerde birazcık.
Ondan sonra hız geliyor.
Böyle bir saçmalıyor.
Böyle bir
Demin mesela şimdi yanladık diyeceğiz, yayınlamayacaksınız. <laughs> Ama yanladık. Yalan yok. Yanladık.
E S P tuşu en sevdiğimiz.
Ona D T C hop basıyorsun gidiyor böyle
Or- oraya geleceğiz.
Aynen.
yol tutuşta. Böyle hop orada hop orada hop. Küçüğü çok güzel oynuyor arabanın. Zaten bir B M W'nin de oynamazsa ayıp.
Hı hı.
Oynayacak yani.
Sinan abinin dediği gibi kanka bir araba arkadan itiyorsa yanlayacak.
Aynen.
<laughs> Başka gideri yok. E, yanlayacak yani, başka cidden gideri yok.
Böyle böyle böyle.
Böyle böyle vera vera açıyor baba.
<laughs>
E, gid- gidecek.
otuz derece altmış derece bile tı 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 tı.
Gidecek baba, gidecek. Başka, ya bir de bu asfalt aslında şey ya, zımpara asfalt. Tutan asfalt
Hmm.
Aynen. Ben bir de mesela şey var, pazar alanı var Cumhuriyet Parkı'nın yanında.
güzel geldi yani arkası. Ha.
Orada beni görmeyin ya.
<laughs>
Beni orada gör.
Dans ediyor araba sürekli.
Bir dans ediyor, iki lastikleri hiçbir şey olmuyor ya abi.
Olmazsa orada çünkü asfalt yok. Orası böyle
Yani kaygan bildiğin sanki
Alıyor makine değil mi? Sarıyor yani.
sarar.
yağlamışlar.
Aynen, aynen. Bu arada yol tutuşa
Geldi.
Geldi
geçtik.
<laughs>
geçtik.
<laughs> Yol tutuş tutuyor abi yani D T C kapalıysa geliyor arkası. D T C açıksa yolu tutuyor zaten. O açıdan tam bir B M W dinamiklerini yaşatıyor ve şöyle de bir şey gördüm ben bu arabada. Şimdi şehir içi kullanımda ehli bir araba. Yani sakin kullandığında süspansiyonu sönümlemesi vesairesi ehli bir araba.
Bayağı iyi.
O açıdan seni ama viraja giriyorsun böyle arabanın böyle
Hadi diyor.
Bir
Aynen.
psikoloji değişiyor.
bırakacak yani bırakacak mı bırakmayacak mı hissiyatı var ama çoğunlukla da bırakmıyor.
Tutuyor ya, gerginleşiyor. Ya bir şüp-, şüphen yani.
Yani bayağı çevirene kadar.
Hani aileni de alıp gezdirebilirsin bu arabayla.
Yani kesin zaten
Aile arabası da zaten.
Kesinlikle ya.
Ama hani hafta sonları böyle bir bir kaçamak yapayım dediğin zaman da seni üzmeyecek bir araba.
aynen çıkıp seni üzmeyecek bir araba.
Seni mutlu eder yani.
E doksan zaten efsaneleşmiş bir araba.
Tabii canım, oyunlardan falan hep bunları alırdık.
Evet.
<laughs>
Baba E doksan gelsin. üç, üç serisi falan. Güzel, güzel bir araba. Modlardan bahsedeceğim. Spor modu var bir tek.
Hı.
Spor modu var ama spor modu şöyle çalışıyor. D'ye çektikten sonra bir sola çeviriyorsun.
Tık yapıyorsun. Sola çekiyorsun.
Sola çekiyorsun, spor alıyor.
Spor alıyor.
Tık tık yaparsan yani ileri geri Tiptronic e, aynen o zaman manuel geçiyor.
Manuel kullanıyorsun.
Ama şöyle bir şey var, manuelde de çok şey ya araba artık yani spordaki gibi.
Ta-, tabii manuelde bir de tam sana bırakıyor her şeyi.
Aynen.
Devir kontrolü
Devir
Bir de
falan tam sana
kontrolü.
mesela çekince büyüyor, itince küçülüyor.
geldiği için daha iyi olur.
Sinan abinin dediği doğru yerleşim var orada.
Aynen. Çekince büyümesi lazım çünkü cidden öyle.
Evet.
Ama bence bence kesinlikle çekince büyümesi lazım.
Yani, yani
Ben öyle düşünüyorum.
Hani tun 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 böyle atacaksın yani.
şey yok.
Ay şöyle yapıyor, şöyle şöyle vuruyor ya.
<laughs>
F bir vitesimiz yok ama buradan.
Yok. Her şeyi de söylemeyelim yani burada <laughs> arabanın eksiklerini.
Kelime o aslında. Eğlen.
Eğlence.
Eğlenceli. Eğlenceli bir araba.
Zaten bir aracın eğlenceli olması bence çok önemli yani.
Aynen, kesinlikle. Kesinlikle.
Biraz kontrolleri de sana bırakıyor o yönden.
Ben de öyle düşünüyorum. Birazcık yani ben bindiğim arabadan keyif almak istiyorum.
Ya kesinlikle.
Ha ama şöyle bir şey var. Genellikle bayanlarda gördüğüm bir araba aslında.
Manuelde cidden kullanmak yani gerçekten fark ettirir ya. Çünkü böyle bir dinamiği olan arabanın manuelde böyle devri kese kese kullanacaksın, işte şey yapacaksın değil mi?
Türkiye'de bir tane var, o da satıyor. Aynen. Aynen.
Bağırta bağırta böyle. Ya tamam, şimdi trafikte falan diyoruz hani otomatik vites tabii ki her zaman iyi.
Güzel olur.
Ama arabanın keyfini almak istiyorsan tabii ki manuel her zaman
Rahatlık.
Yani, yani.
tam anlamıyla sana.
Yani sürücü arabası oluyor. Tam bir
Yani
Ya aynen.
erkek arabası oluyor işte o zaman.
aynen.
Zaten bunun direksiyonu falan biraz ağır bir direksiyon.
Bayağı sert. Yani avuç içine uygun bir araba değil.
Direkt yani biraz böyle bilek istiyor yani araba.
Kesinlikle değil. Ha Yanladığında yine buraya parantez, yanladığında direksiyon pamuk gibi oluyor yine yani istediğin gibi çevir.
E tabii yol artık bir yerden sonra kopuyor.
Aynen, çünkü araba kendi kendini kullanıyor yani bir yerden sonra.
Yani dediğin doğru. Tüketim.
Şehir içi sekiz yakıyor ortalama.
Evet.
Şehir dışında da dört, dört buçuk civarı ya da beş.
beş diyelim ya. Ortalamamız beş diyelim ama düzgün baya baya üsturuplu kullanırsan dört buçuk falan diyorsun değil mi?
Aynen. Ya Mersin'den geldim işte tam otobana girmeden bir iki ışık önce şey sıfırladım.
Dört buçuğu.
Hı hı.
Dört buçukla geldim tam.
Ya,
E gelinir.
Ama Adana'ya bir geldim, bir ışıkta durdum, bir kalk yaptım beş oldu direkt.
e tabii. Ama düşün bak, iki bin motor bir araba yüz seksen dört beygir. Bir de şimdi Türk mantığı vardı ya, lan iki bin motor lan o deli gibi yakıyordur filan.
Ya
Yakar, o yakar ama ama
Ama yok ya,
aynen öyle bir şey yok.
uygun kullanılıyor aslında.
düşün dört buçuk ya.
Yani abi F otuzdan neredeyse ne bileyim bir dizel Astra'yla nasıl diyeyim bir altı dizel arabalarla kesinlikle F otuz şanzımanla beraber bayağı iyi yani.
Ba- başa baş geliyor ya. Başa baş geliyor yani o tüketim açısından. Kesinlikle.
Bir de EcoPro'yu alıyorsun.
Kesinlikle katılıyorum.
Şey de öyleydi mesela F on da öyle. Şey, e, kasası ağır olmasına rağmen yine hani bir altı dizelle aynı yakıyor hemen.
Hı hı. İşte bu da B M W'nin teknolojisi yani, güzel motorlarının güzel ya- yapılması.
Yani abi insanlar zaten B M W, Mercedes, Audi bu dediğimiz markalar insanlar yani bir
O üç büyüğünü alıyorsa bir bildiği var da alıyor.
Ve yani zaten kaliteyi alıyorsun onu da aldığın zaman şimdi.
bildiği vardır, bir ikincisi yani biz fazla yakıyor diyoruz ya da araçlara. Abi
Tabii abi adam
Abi,
yurt dışında böyle değil ki.
Avrupa'da düşünmüyor ki.
ya bir de biz ne bekliyoruz?
Almanya'da aha mesela Alican var, adam yedi altmışa biniyor.
Ha.
altı bin motor araba beş yüz elli beygir.
E yani.
Yani onu buraya getir, ben bundan eve buradan eve gidemem ya.
Hiç gocunuyor mu? Gocunmuyor. <laughs> O da doğru. altı bin motor bize eve gidesiye kadar
Ne yakar acaba? Ya ne yakar yani?
Aynen.
kilometrede on sekiz yaksa çok kanka. Kanka çok.
Mesela Ant abi işte şey yapıyordu, M beşin testini yapıyordu.
Ha.
yirmi dedi, ben böyle kaldım ya.
<laughs>
Ya dedim ne yapardım acaba? Bir de şey mesela kadın gözüyle bölüm vardı ya, orada karşıya geçiyorlar
Ya. Ha, ba- bastılar.
He.
İstanbul'la. Yemin ediyorum içim gidiyor ya.
Dur kalk, dur kalk, dur kalk bir de.
Ama abi şimdi M beş kadar olmasa da bizdeki cihaz da on yakıyor.
Yani.
Ama <laughs> sıkıntı şu bak.
<laughs>
on yakıyor şimdi. Onun testini ayrıca çekeceğiz. O ayrı bir konu. O zaten nostalji köşesi olacak da. Şimdi Toros on yakıyor.
Bekleyin.
on litre yakıyor.
Hı hı.
Arabada tüp yok.
Hı hı.
Alındığı günden beri dokuz buçuk on. Yani bassan da on yakıyor.
<laughs> on.
Basmasan da on
Basmasan da on.
Onu on yakıyor.
yakıyor. Böyle bir saçma bir şey var. İçin cız ediyor. Ha, orijinal dede yadigarı cart curt ellemiyorsun. Ama şimdi M beş yirmi yakıyor.
<laughs> Toros on yakıyor.
Herif, herif dört yüz küsür beygir sana zevk yaşatıyor.
Koymuyor yani Toros.
Toros'ta ne zevki yaşıyoruz?
Öyle.
Viraja giriyoruz. Aa kanka yetmişte viraja girdik, tuttu. Arkası gelmedi.
<laughs>
Aa önden kaymadı.
Yol
Hayattayız hala falan.
Ha bunun kafasında on yakıyor.
tutuşu iyi.
O zaman belki on beş yakıyor. Konu çok farklı yerlere gidiyor.
Ee, yakıt tüketim açısından, yakıt açısından gerçekten sizi üzmeyecek bir araç zaten.
Aynen.
Yani kullanmayı bildiğiniz sürece nasıl diyeyim ya mesela bir ayar var. Gazı ayağında sabit tutarsan abi devri çok yükseltiyor.
Hı hı.
Ben mesela kalkışta gazı biraz fazla basıp sonra çekiyorum yavaş yavaş.
Usul böyle okşayarak böyle.
Aynen, sonra ayağını çektikçe vites atıyor, vites atıyor.
Şey vardır ya, pedalın altında yumurta varmış gibi.
Aynen.
He, aynen.
Böyle okşayarak.
Böyle onu kırmayacaksın böyle
Aynen.
He.
ince ince.
Start stop'u var bu aracın.
Bak.
Yani start stop teknolojisiyle çalışan anahtar, anahtarı şuradaki yuvaya takıyorsunuz.
Anahtarsız.
Ve anahtarı da çok tatlı yani bence <laughs> benim hoşuma gitti.
Aynen.
Aynen. Tam masaya koymalık bir anahtar.
Çık çıkıyor mu lan bu?
<laughs>
Çıkmadı. Basıp
Abi ha ileri it, ileri it çek.
bir aylık bir.
Şöyle gösterelim.
Yedek anahtar kitapçıkları mevcuttur arabamızda.
<laughs>
<laughs>
Güzel. Start stop'la çalışıyor araba.
Hı.
Frenler.
Abi frenler çok beğeniyorum ya. Yani kodunlu duruyor.
Kodun mu duruyor falan. <laughs>
Şimdi arabayı ilk kullanan kimse, ben de öyleydim.
Hı hı.
Kimse alışamaz frenlere.
Böyle bir basın hık hık falan.
Bastığımda lap diye duruyor. Geçen bir tane polisle trafikteyiz, tamam mı abi?
Hı hı.
Trafik şubedeyiz. Neyse benim de ehliyetim yok, ehliyeti almaya gittim. Tamam mı? Adam işte bankaya bankaya gittik. Ver dedi ben kullanayım. Verdim işte. Tamam mı? Adam bana diyor ki bunu diyor frenler çok sert diyor. Acaba diyor sağ ayağımla mı bassam diyor. Maalesef sol, sol ayakla basıyormuş ya.
Sen soluna mı basıyordun diyecektim.
Sağ gaza solla frene basıyor.
Vay vay. Hiç otomatik sürme diye buradan belli oluyor arkadaşın demek ki.
E, aynen. Acaba diyor sağ şey yapsam daha mı güzeldi?
Birazcık deneseydin ya abi deseydin yani.
Bir bas bakalım nasıl oluyormuş.
Bir bas bakayım oluyor mu olmuyor mu bak bakayım filan diyeceğim.
<laughs>
<laughs> Adam eve gidince araştırıp üzülmüştür sonra. Lan zaten sağ basıyordum.
Sağda basmam gerekiyor şu.
<laughs>
Ha, arkada havalandırma kanalı var.
Aynen bu bilmiyorum ne.
Bak o güzel bir şey. Ben onu az önce klima çalışırken de fark ettim.
Aynen.
Ayağıma bir yerden soğuk geliyor. Nereden geliyor dedim. Arkada havalandırma kanalı var. Bu da güzel bir detay.
Aynen.
Frenler güzel dedik. Araba genel olarak zaten güzel.
Güzel. Tabii zaten B M W olduğu için yani premium.
Ee, ilk sıfır fiyatını hatırlıyor musun?
İlk sıfır fiyatı abi inan hatırlamıyorum da yine doksan civarı bir şey oldu.
Al.
doksan doksan beş diye tahmin ediyorum.
Ama şu anki fiyatı.
Şu an arkadaşlar gelelim asıl konuya.
Evet. Gelelim esas mevzuya şimdi.
Fiyat performans.
Money Talk. Fiyat performans olayı nedir?
<laughs> seksen dörde bırakıyoruz.
Bırakırız diyorsun. Tamam. seksen dört bin lira.
seksen beş.
seksen dört seksen beş bin lira.
seksen dört seksen beş civarını alırsınız yani.
iki bin on model
doksana çıkarsanız daha üstlerini de
Aynen.
bir B M W'den bahsediyoruz.
alabilirsiniz.
İşte iki bin on model yüz yirmi binde.
üç yirmi dizel.
üç yirmi ve dizel.
Evet.
Dizel. O dizel zaten
Yani mesela
Önemli.
fiyatının artmasındaki en büyük etken, değil mi?
Aynen.
abi size bir şey diyeyim mi ama mesela ben tutup sıfır Golf alacağıma, ne bileyim o segment bir araba alacağıma ikinci el bunu alırım, kesinlikle alırım.
Katılıyorum sana. Bunu alırım. Kesinlikle katılıyorum sana.
Ha şöyle alırım. Atıyorum seksen, mesela bir arkadaşım almıştı, seksen beş bin lira verdi Golf'e sıfırını.
Hı hı. Golf'e, evet.
Yani
Var, öyle yapanlar var.
Var.
var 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 öyle.
<laughs> Tanıdık da var bizim şimdi.
<laughs> Tanıdıklar var.
Benim bizzat arkadaşım ya.
<laughs>
Ama yani bunu alırım, ne bileyim bir sunrooflusunu alırım.
Yani.
Cam tavanlısını alırım. Cruise kontrol olmasını isterim.
Ama mesela ben de Golf'ü alırım.
Niye?
Niye?
Sıfıra mı binerim diyorsun?
Be- ben de onun onun şeyim, o sıfıra binme şeyi.
Sıfıra meraklı.
O ben de onun hastasıyım
Ya
Bende hiç
yani şimdi.
şimdi ama bak şöyle bir sıkıntı var.
öyle bir şey yok ya.
Şimdi kaza yaptık biz mesela. Arabaya vurdular.
Hı.
dokuz yüz elli lira şey çıktı, pardon dokuz yüz elli yedi yüz doksan beş lira.
Selamlar.
Yani kıçı kırık şu arabada Toros'ta hasar kaydı çıktı. Şimdi sıfır bir araba aldın. Aynı kazayı onunla yaptığın zaman on bin lira.
on bin. <laughs> on bin lira.
Ölüsü on bin lira hasar kaydı çıkacak.
Aynen.
Böyle strese gireceğine. Arkadan itiş.
<laughs> Ama işte tercih meselesi.
Dizel. Bastın mı normal sekiz civarı yakıyor. Basmadın mı altıya düşüyor şehir içi mesela atıyorum.
Size sana bir şey diyeyim mi? Sana bunu vereyim bir hafta, tamam mı? Ondan sonra görüşelim.
Ha, Golf'ü ister misin istemem.
Golf mü üç yirmi
Ben mesela bundan yanayımdır sürekli.
Hı hı.
Mesela Armağan'a da o sıfır Golf alırken babasının diretmesi olmasa biz üç yirmi dizel alıyorduk. Bir tane ma-, lacivert bir tane bulmuştuk. altmış beş bindeydi. Çok güzel araba. Ama işte babasının diretmesi sıfır olsun, sıfır olsun, sıfır olsun. Ha, tamam sıfır aldı. Çok memnun. Eyvallah. İşte A B T egzoz yaptı.
Ama belki bu, onu alsa gene memnun olacaktı.
O da güzel. E tabii bunu alsa şu an mesela manyak olacaktı.
Yani yine memnun olur.
Sürüş dinamikleri insanı orgazma ulaştırıyor.
Yani.
Yani, aa, uçuyorsun güzel eyvallah.
Yani kapattın mı gidiyor araba.
Ama işte ya işte öyle bir iki bin motor diyorsun ya.
Şimdi öyle bir şey. Yalnız şöyle bir şey var abi. Bir gün otobandayım, tamam mı? Kapattım işte sol şeridi, gidiyorum abi iki yüz yirmi iki yüz otuz. Arkadan bir tane beş yirmi beş bana selektör yaptı abi.
<laughs> Bir de onlarda şey var.
Abi bu nasıl koydu ya bana?
Xenon var böyle kör ediyor lap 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 lap.
Aynen aynen. Ya yemin ediyorum dünya mı aydınlandı adam ya. Bir beyaz ışığı gördüm ya ben.
<laughs>
Abi onlar böyle bir de selektör yaptığın zaman insan kör ediyor burada. İnsan morali bozuluyor.
O Xenon falan <laughs> böyle gözünün içine içine.
İnsan cidden morali bozuluyor ya.
Hele akşam giderken yolda onlar.
Aynen. Zifiri karanlıkta falan böyle sağa çek ağla ondan sonra.
Zıf diye böyle e, traktör fara görmüş tavşan gibi kalıyor.
Ama tabii kararan dikiz aynamız olduğu için bir sıkıntımız olmuyor bunda.
<laughs> Bir sıkıntımız olmuyor.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Farklı videolarda, farklı testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Esen kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.